Dizi Bülteni kanalımıza hoş geldiniz. Star TV'nin yazlık dizisi Ah Nerede final yapıyor. Dizinin final bölümünün tarihi ise açıklandı. Bu yaz sezonunda televizyon dizileri istenen performansı alamadı. Ancak reyting sistemi kendisini yenilemediği için bu yaz onlarca dizinin emeği boşa gitti. Onlardan biri daha final haberi açıkladı. Star TV'nin Yeşilçam'dan uyarladığı Ah Nerede dizisi final yapıyor. Önceki ATV'nin Sevmek Zamanı ve İçimizdeki Ateş dizisinin ardından Fox TV'nin sosyal medyada oldukça güçlü olan dizisi Gizli Saklı ve TRT'nin Seni Kalbime Sakladığım dizilerinin ardından bir final haberi daha geldi. Bu sefer de Star TV'nin yaz dizisi Ah Nerede final haberi açıkladı. Yeşilçam'ın kült romantik komedilerinden Ah Nerede filminden ilham alınarak çekilen, yapımcılığını 10. Evin üstlendiği, başrolünde genç oyuncular Oktay Çubuk ve Nil Keser'in yer aldığı Ah Nerede dizisi 7. bölümde erken final yapacak. Yönetmen koltuğunda Bülent İşbilen'in oturduğu dizi 7. bölümüyle oldukça erken bir veda ile final yapıyor. Siz de dizinin final yapmasını istemiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.